Merhaba arkadaşlar. Ee, yorumlardaki birkaç sorudan dolayı fotoğrafın nasıl siteye yükleneceğini veya şartlara uygun mu değil mi diye nasıl öğrenileceğini e, bu videoda göstermeye çalışacağım. Öncelikle sitemize girelim. Sitemiz d v lottery nokta state nokta gov'du. YouTube'a e, Google'a bu şekilde yazalım. Fotoğrafla alakalı butona tıklayalım buradan. Evet, bekliyoruz. Burada fotoğraflarla alakalı bütün ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Evet, burada kabul edilen fotoğrafları iki tane örnek göstermiş. Burada e, milimetre inç olarak gösteriyor nasıl olması gerektiğini. Evet, şurada daha fazla ayrıntı bilgiler var. İşte fotoğrafın parlaklığı ile alakalı kısım burada. Gölgelerle alakalı kısmını veriyor. Ee, bunu kabul etmiş gördüğünüz gibi. Bütün vücut yüz hatları belli oluyor. Parlama yok. Gölgelenme yok arkada. Ondan dolayı bunu kabul etmiş. Bunu kabul etmemiş. Neden? Çünkü fotoğraf bir karanlık. Normalde yani bunun çekimi parlak ama biraz daha karanlık hale getirilmiş Photoshop'la. Gördüğünüz gibi kabul etmemiş. Bunu da kabul etmemiş. Bunu gördüğünüz gibi yüzün bütün hatları belli. Aşırı bir ifade yok. Parlayan bir şey yok. Gölge yok. Gayet parlak, güzel bir fotoğraf. Bunu kabul etmiş. Bunda da gölgelenme var ve fotoğraf bundan dolayı yine kabul edilmemiş. Evet. Burada gözlükleri görüyorsunuz. Gözlüklerle alakalı e, çok kaba bir gözlük ve yüzün bir kısmını kapattığı için kabul edilmemiş. Bunda ise küçük, çerçevesi küçük ve vücut hatlarını, yüzün hatlarını e, engelleyen bir boyut yok. Gölgelenme yapmıyor. Kabul edilmemiş. Bunda gözlüklerin camı parladığı için kabul edilmemiş. E, bunda ise yine gördüğünüz gibi gözlük var mı yok mu belli dahi olmuyor. Ondan dolayı yine bir engel yok. Bu ablamız ise gözlükleri göz bebeğini, gözlüğünün çerçevesi göz bebeğini kesecek şekilde gelmiş. Yani e, demek ki göz bebeğinin tamamı net bir şekilde görünmesi gerekiyor. Bunda da yine gözler görünmediği için güneş gözlüğünü de kabul etmiyor. Burada da e, fotoğrafın kare içerisindeki boyutu ve konumu ile alakalı.
Yani ortalama omuzların biraz aşağısından alınması gerekiyor. Pozisyonu tam kafanın orta üste gelmesi gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. Bunda sağda kafayı aldığı için kabul etmemiş. Bunda ortaya almadığı için kabul etmemiş. Bunda ise e, çok fazla uzaktan çektikleri için kabul etmemiş. Gördüğünüz gibi. Bunda da yüzün bir kısmı, kafanın bir kısmı görünmüyor. Hakeza burada da aynı şekilde kafanın bir kısmı görünmüyor. Evet. Burada da abartılı ifade var. Yani kabul etmemiş. Yok. Bunda bir problem yok. Pardon. Bunu kabul etmiş. Burada fotoğraf bulanık görünüyor. görünüyor. Evet. Bunu da kabul etmemiş. Fotoğraf biraz eski ve üzerine bayağı bir Photoshop yapmışlar ve yine gölgelenme var. Burada fotoğraf kalitesi, arka fon ee, bayağı eleştiri var. Bunda da yine fotoğrafta bayağı bir ekstra var. Ondan dolayı kabul etmemiş. Bunda da yine fotoğrafı şoplarken gördüğünüz gibi amcanın vücudundan da kesmişler. Bunu kabul etmiş. Vücudun, yüzün her kısmı, her bir tarafı görünüyor, belli oluyor. Sıkıntı yok. Bunda yine fotoğrafı uzatmışlar yukarıdan aşağı doğru. Bunda gözler kırmızı, kabul etmemiş. Gördüğünüz gibi evet, bu şekilde olduğu zaman sıkıntı yok. Bunu yukarıdan almışlar. Bunda aşırı bir ifade var. Bunu aşağıdan çekmişler. Tam kafa hizasından çekmemişler. Bunu tam kafa hizasından çekmişler. Çok abartılı bir ifade yok. Biraz gülüyor ama demek ki bu kadarına müsaade var. Burada evet, kafanın demek ki dik olması gerekiyor. Yan bakmamak gerekiyor. Ve gözlerin açık olması gerekiyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi başörtülü bir bayan var. Başörtüsü yüz hatlarını kapatmamış ve kabul edilmiş. Ama aynı fotoğraf başörtüsü yüzü kapattığı zaman kabul edilmemiş. Bebek var. Arka fon beyaz. Ama ağzında emzik var. Teyze atkı sarmış boynuna. Onu kabul etmemişler.
Amcanın kafasında şapka var. Kabul edilmemiş. Ve ablamızın da saçları yüzünün bir kısmının görünmesini engelliyor. Yine kabul edilmemiş. Gördüğünüz gibi bir sıkıntısı yok. Arka fon beyaz. Bunun da arka fonu beyaz ama bir duvar olduğu çok belli. Buna dikkat etmek lazım. Mavi fon kullanmış. Beyaz olması gerekiyor. Evet, bu fondaysa doğa resmi. Yani günlük hayattan bir fotoğraf. Bu da kabul edilmiyor. Bunda problem yok. Bebekler için anne kucağında kabul ediyorlar ama muhtemelen bunu arka fondan dolayı değil de annenin eli çocuğun yüzünü kapatmış, ondan dolayı. Ona da dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi kabul etmişler. Fotoğrafta da bir karartma var herhalde. Çünkü çocuğun yüzü biraz kararmış alnına doğru, şu tarafına doğru. Daha parlak olması lazım. Çocuğun yüzü gibi yani. Evet, gayet parlak. Yan bakmamak gerekiyordu. Yine yan bakmış. Çocuklarda dikkat etmek gerekiyor yine. Evet, bunu kabul etmişler. Bu şeker kızımız. Gördüğünüz gibi hiçbir faulü yok. Bu şeker kızımız da dilini çıkarttığı için kabul edilmemiş. Evet. Gördüğünüz gibi. Şurada yani gördüğünüz gibi arka fon bir perde değil. Dümdüz bir perde değil. Çocuğun ee, muhtemelen çarşafı veyahut da öyle bir bez. Bunu da kabul etmişler yani. Burada çocuk yüzünün bir kısmını kapatmış. Ondan dolayı kabul etmemişler. Bunda fotoğraf kalitesi iyi değil ve arka fonda e, herhalde bir tişörtün üzerine yatırmışlar çocuğu. Ya da başka bir şey. Emzik var ve annenin kolu yine fotoğrafta çocuğun yüzünü engelliyor. Evet, bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi geri gelelim. Fotoğrafımızı burada deneyelim. Evet. Buradan fotoğrafımızı seçelim. Gördüğünüz gibi burada bir amca bulduk. Tam boyut yapalım. Burada ayarlamasını istedik. Olmaz dedi. Tekrar ayarlamasını istedik. Evet, bu şekilde ayarladım. Yani programa eğer e, fotoğrafınızın uygun olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde geldiğim gibi, yani nasıl geldiysem buraya siz de gelin.
Fotoğraf seçtim. Fotoğraf seçtikten sonra işte ayarlamayı yapın şuradan. Burayı e, seçtikten sonra yine e, seçmenize izin vermiyorsa işte büyütün, küçültün fotoğrafı ve şu yüz merkezini değiştirin biraz sağa sola aşağı yukarı. Ardından tekrar deneyin. Kabul ettikten sonra da fotoğrafı yine merkeze e, yükleyin. Evet. Bir isim seçin siz. Bu isim zaten kayıtlı. Yani otomatikman bu isim geliyor. Böyle kaydedebilirsiniz. Evet. Bir sonraki deneme yerimiz neresi olsun? Gerçekten <clears throat> başvuru yaptığımız sayfada deneyelim bir de. Evet. Bunları girmeye gerek yok. Biz direkt fotoğrafımızı seçelim. iki idi. Bunlar önemsiz. Fotoğrafımız kabul edilmiş mi? Evet, yükleme kabul edildi diyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım başvurularınız geçerli olur. Fazla uğraştırmaz. Umarım kazanırsınız. Yine kazanırsanız da bu videonun altına yorum yazmayı da kazandığınızla alakalı bilgi yazmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.